Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz yine. Şimdi başlıyoruz. Şunları alalım ilk önce. Bu da benim arkadaşım var sınıftan. Böyle. Oynuyoruz onunla birlikte. Girdik oyuna, inşallah yeneriz. Bilmiyorum. İnşallah yeneriz diyoruz. Yeneceğiz zaten. Haydi yenelim bakalım. Burada Ömer Faruk diye benim arkadaşım var arkadaşlar. Bakın şu büyük olan. Şöyle saklanıyor. Arkadaşlar. Sonra down. Yes. Bekleyelim.
Now everyone
Onun tam üstüne atlayacağız. Arkadaşlar dikkat edin. Bakalım. Ömer Faruk. Şöyle zıpla üstüne vur vur vur. Yes. Çok iyi. Ömer Faruk hadi bas. Basalım Ömer Faruk. Hadi Ömer Faruk sen bu videoyu izliyorsan şu an.
Leave me alone.
Vur vur vur. Sen kimsin benim öldüreceğim? Gel gel. Öldürdü la.
Here comes the big boom!
Öyle he.
Great, now everyone hates me. I'm lagging.
Ben onu öldürmeden durmayayım. Nerede lan o? Aha. Gel lan buraya. Ölümü bekleyen olursanız yani. Hayır ya, öldürdü. Haydi Ömer Faruk bari sen kazan. Hadi hadi Ömer Faruk. Bir tane. Bir tane şey. Bir tane kaybettik. Bir tane. Bir tane yendik pardon. Bir iki tane kaybettik. Bu ne ya?
I can't believe I have to do this.
Şimdi. Hadi bakalım yine girelim.
This is so lame.
Yeneceğiz. O zaman ben de şey seçeyim. Ben neyi seçeyim arkadaşlar? Crow seçeyim.
Let's settle this beef.
Crow kostümünü alabiliyor muyum? Şu alamıyorum.
Let's settle this beef.
Tamam hadi yeneceğiz Ömer Faruk. Haydi Ömer Faruk. Yeneceğiz bu turu Ömer Faruk. Orada Ömer Faruk kim derseniz benim arkadaşım sınıftan. O işte. Bakın bu. Hadi yeneceğiz.
Don't mess with my
Crow. Crow gidiyor. Crow. Siz de benim kulübüme gelip arkadaş olabilirsiniz sizle. 10.000 kupalar like atsın bu videoya. 10.000 kupalar benim kulübüme de gelsin. Ama ben zaten 3000 kupa yaptım. 3000 kupadan daha fazlalar gelebilir. Hayır. Crow nasıl öldüremedin Barley'i? Hadi Ömer Faruk bari sen yen. Hadi Ömer Faruk.
O Barley'in işi bitti. Bekle şimdi.
Countdown to chaos.
Üzüldüm hareketi yapıyorum ha. Nerede lan o? Aa şurada mı Barley? Barley bir. Aha. Sen de. Tek kaldık. Barley nerede? Barley canım. Neredesin? Vur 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 lan. İkisi birlik olup öldürdüler. Ölür o Barley. Ölsene lan, zehirledim. Crow'un zehirleme gücüm yok sanki. Hadi Ömer Faruk Şen ya. Vur. Vur. Vur bir daha vur. Hadi vur. Vur. Hadi hadi daha. Oh be. Hepsini yeniliyoruz arkadaşlar, artık çok zor. Açıyoruz. İnşallah efsanevi çıkar arkadaşlar. Ne çıkar sence? Hadi dua edelim arkadaşlar. Bir kere bastım olmadı. İkinciyi bastım olmadı. Hadi arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Ender çıkacak tamam. Arkadaşlar hep bu çıkıyor ya.
Be cool.
Ben karakter değiştireyim. Kaç? 513. Oo. Şimdi. Ben de o zaman neyi seçeyim? Arkadaşlar sizin için en az kupalı karakterimi seçiyorum. Sizin için. En az kupalı. Ben de. Tamam seç. En az kupalı sizin için çektim. En çok kupalı göre zaten oynadım. En çok kupalı Edgar biliyorsunuz zaten. Uf, çok iyi kostümü varmış. Ama benimki daha iyi.
Let's go!
Neyse. Vur bir tane daha vur. Hadi hadi. Haydi pembe. Vur. Vur aslanım hadi. Yes be. İyiymiş bende. Ben bunları niye oynamadım? Vur bakalım şöyle. Ben iyiyim. Aa iyiymiş, ben bunu kupa taşırım. Uf, çok iyi öldürüyoruz. İnşallah diğer kettle gibi olmaz arkadaşlar. Vur bakalım. Vur. Vur bakalım geç. Hadi vur. Adamsın be pembe. Ömer Faruk hareketi yaptı. 90 kupa oldu, iyi.
Tamam hadi geçeceğiz. En az kupa olmayacak artık bu. Hadi. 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 Benim bu arada Frank kostümü görmek istiyorsunuz. Böyle Frank nerede? İkisi böyle var. Ben bu sefer Frank'i seçeyim mi sizin için? Hangisi, bu kostümü bu mu? İlk önce normal Frank oynayacağım. Sonra bunu oynayacağım. Sonra bunu, sonra bunu. Sizin için. O yüzden ilk önce ya da ya bunu seçeceğim. Tamam hadi Frank seçmeyeyim. Neyi seçeyim? Rico'yu seçeyim. Aa, benim yine bir tane de sınıftan arkadaşım geldi.
Sandstorm!
Let's do this.
Frank seç.
You got juiced!
I do not come in peace. Let's go get him.
Hadi yeneceğiz. Hadi. Sınıftan arkadaşım geldi bir tane de arkadaşlar. Siz de eğer gelirseniz benim kulübüme siz de benim arkadaşım olursunuz. Ama bunlar benim sınıf arkadaşım. Sen bizim kulübe geliyorsunuz. Diyorsunuz ki benimle niye oynamıyorsun? Ben size istek atıyorum çünkü hazıra basıyorum. Siz de geliyorsunuz işte şey yapmıyorsunuz. Bazen kabul etmiyorsunuz. Bazıları hiç oyuna girmiyor. Benim kulübüm kaç lira gelin ne olur. Vuralım. Vuralım vuralım öldürelim. Ölelim sonra. Gelin. Şöyle yapalım şimdi. Hop. Böyle bakalım sen. Vur. Vur diye. Hayır ben de öleceğim ama. Hayır. Hayır koş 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 Frank koş. Koş Frank. Sen kimsin? Frank'e meydan okuyorsun. Kimsin sen ya? Hadi. Hadi öldürelim şunu zaten. Basit zaten. Direkt öldürelim. Hop hop. Öldürdük. Hadi yine yine yine.
Ölüm çizgisine geldiniz. Hey Altura bu arada o Ronaldo'dan. Benden söylemesi yine adını söylüyorum herkesin. Altura o da. Beni de zaten ismimi tanıyorsunuz. Ben de Yiğit'im. Şu anda Spike şey Altura Spike. Hayır hadi. Hadi Altura. Ah be. Tam iyiydi iyiydi. Hadi tekrar ben Frank'i seçmişim. Edgar'ı seçeceğim. Hadi hadi.
Back on the grind.
Totally legit pilot over here.
Bu neyi seçsin? Bu neyi seçsin biliyor musun? Messi'yi seçsin. Ya da Piper'ı seçsin.
This is so lame.
Let's stay calm, but think fast.
You can't make me.
Tam bunu seç. Kim tutarsa bahçeler mesela yani. Hadi yeneceğiz. Diyeceğiz ki mesela yani diyeceğiz. Karşıda da ben Ömer. Ama burada da Ömer var kardeşim.
You can't
Burada da Yiğithan var. Burada da Altura var kardeşim. Bizi yenemezsiniz. Ömer, Yiğithan, Altura var burada kardeşim. İzleyin.
I'm lagging.
Allah. Hadi ya, hadi ya.